İnternette nasıl vücut geliştirilir, nasıl hareket yapılır, nasıl çalışılır bir sürü video var. Bu videolarda gençler evden çıkmadan önce yirmi tane supplement içiyorlar. Önce bir Starbucks'ta oturuyorlar, soğuk kahvelerini içiyorlar. Oradan kameramanlarıyla birlikte pahalı spor salonuna giriyorlar. Ellerinin altında elli tane alet, kimisi manuel, kimisi makina çalışıyorlar. Artık taslak bu. Peki minimum alet edevatla ev ortamında en sade şekilde öğrenci için, bütçesi olmayanlar için, parası olmayanlar için nasıl vücut geliştirme yapılır? Yeni bir seri sizler için. Bugün biseps'e bakalım mesela. Ev ortamında minimum aletle işin şovuna kaçmadan organik bir şekilde nasıl biceps çalıştırılır? Kameramanım yok. Önden supplement içmedim. Hayatım boyunca steroid ya da benzeri hiçbir şey kullanmadım. Hiç. Bir tane Z barım var. Bildiğiniz Z bar. Omuz, kol vesaire için son derece faydalı. Çeşitli ağırlıklar var burada. Bir tane de dumbbell var. Bu kadar. Sadece bunları kullanarak efektif, güzel bir şekilde kol çalışılır mı? Çalışılır. Spor salonu üyeliğim var. Sadece ön kol çalışmak istediğim için spor salonuna gitmeye üşendim. Evde de bu alet edevatlarım olduğu için sadece kol çalışmak için açıkçası çanta hazırlayıp salona gidip geri yürümek gözümde büyüdü. Çünkü biliyorum ki ev ortamında da doğru şekilde yaparsan kol çalışılabiliyor. Bazı bölgeler spor salonunu daha çok gerektiriyor. Özellikle mesela göğüs, sırt, daha kompleks makineler falan gerekiyor. Ama küçük kas grupları, omuz, triceps, biceps gibi genellikle ev ortamında da gayet güzel bir şekilde geliştirilebilir. beş beş kilolarımı takıyorum. Ben bunların hepsini Decathlon'dan aldım. Z barı, kiloları hepsini Decathlon'dan aldım. Covid zamanı spor salonları kapalıyken bunlar kara borsaya falan düşmüştü yani. Manyak bir talep vardı bunlara. O zamandan beri bende. Gençken hareketleri ağır yapmanın daha önemli olduğuna inanırdım. Yaş aldıkça ve tecrübelendikçe doğru şekilde yapmanın, doğru açıyla yapmanın çok daha önemli olduğunu ve kas gruplarını daha hızlı geliştirdiğini fark ettim. Ben bunu geç anladım. Umarım siz daha erken anlarsınız. Önce bir şu kollarımı bir düzgün yerleştiriyorum harekete başlamadan önce. Full yapıyorum en aşağıdan en yukarı. Ben set tekrarı saymam. sekiz, on, işte on iki çarpı dört bilmiyorum. Yorulana kadar yapıyorum her seti. Kesinlikle saymıyorum. Ama minimum altı mesela. Yani altıdan az olursa fail'dir. Genelde sekiz ve üzeri oluyor. dokuz olur, on olur. Fark etmez. Böyle şeylere takılmam. Şurada yarım saniye kadar bekletip çalışmakta olduğum kas grubunu bilerek şöyle eziyorum. Yani momentum sayesinde hareketi yapmıyorum. Bu değil. Bu değil. Hareketin son noktasını yarım saniye bekletip kontrollü ve yavaş bir şekilde geri salıyorum. Benim kontrolümde. Yer çekimiyle düşmeyecek.
Yedire yedire. İlk seti bitirdik. Kaç set yaparız? dört yaparız, beş yaparız. Değişebilir, önemli değil. O gün ağrınız var mı? İyi bir uyku aldınız mı? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Moraliniz nasıl? Su içtiniz mi? Hepsi günlük idman performansını etkileyebilir. Bir gün ortalama çalışırsınız, bir gün çok iyi. Bir gün yorgunsunuzdur, uykusuzsunuzdur. Ama hiç idman atmamaktansa vasat da olsa bir idman atarsınız. O da hiç yoktan iyidir. Beşer daha takıyoruz. Beşer şaşar. Bir Z bar, bir dumbbell ve ağırlıklar dışında hiçbir şey yok. Şunlar da bar kilitli. Bu arada evde spor olmaz, şurada spor olmaz, burada spor olmaz. Bunların hepsi yalandır. Bunu sakın unutmayın. Motivasyonu olan adam, isteği olan adam en zor şartlarda hiçbir ekipman olmasa da spor yapabilecekken, motivasyon isteği olmayan adam en pahalı spor salonuna yazılsa da, parasını yıllık peşin verse de, P T tutsa da, yirmi farklı supplement alsa da o sporu yapmaz. İş her zaman sende biter arkadaş. Önce kollarımı yerleştirdim. Göğsümü hafif öne çıkarttım ki kollarımı kilitledim. Vücudumu farklı yerlerinden destek alıp hareketten kaçırmak istemiyorum. Bütün ağırlık, bütün stres çalıştığım kas grubuna binsin istiyorum. Bu yüzde yüz oranda mümkün olmayabilir ama büyük oranda bunu mümkün kılmaya çalışıyorum. on on şu anda. Boş barda yedi kilo falan olsa Z bar. yirmi yedi kilo falan işte. Klima var, açmadım. Manyak mıyım neyim? Acayip terledim. Klimayı açacağım şimdi. Geçen bir yorum yapmıştım. Vücut geliştirme sporuyla uğraşmak iyiden iyiye zeka turnusolu gibi bir şey oldu. Hakikaten yani çok zeki, aklı başında, e, akılcı böyle yorumlar yapabilen insanları ne yazık ki genelde bu spor dalında göremiyoruz. Popüler olan, influencer olan, yüksek sayıda takipçileri olan vücut geliştirmeci tayfaya baktığımda iki kelimeyi bir araya getiremeyen, egolu, zaman zaman sahtekar, kendiyle ters düşen, çıkarcı ve genel anlamda zekada sorun olan tipler olduğunu görüyorum. Dünyada da belki böyledir aşağı yukarı. Hani ben Türkiye özelinde de konuşmuyorum. Bir de işin çok şovu yapılıyor. Bu şovla ilgili bir spor. Bu, bu, bu ego sporu. Bu vücudunu geliştirip kendini daha güçlü, daha böyle büyük, daha seksi falan gösterme üzerine kurulu bir spor olduğu için yüzme, koşu falan öyle değil yani. Mesela dağcılık, trekking bunlar öyle değil. Aslında onlar daha çok spor bundan ama bunun böyle bir şeyi var işte, albenisi var yani. Şimdi beşer daha takacağız. Yani on beş on beş haline getiriyoruz. Bildiğim yatağın üstünde Z bar ağırlık.
Son derece basit bir setup. İyi de diyeceksin sen bu vücudu evde mi yaptın? Hayatımın çeşitli zamanlarında spor salonlarına gittim. Türkiye'de yedi sekiz farklı en az. Belki on spor salonuna gitmişimdir. Kimisine altı ay, kimisine bir sene, kimisine beş ay kesintisiz devam ettim. Ama evde de yaptığım çok oldu. Yani alet edevatı alıp ulan bu salonda çalan tırt müzik, gelen, gelen abuk subuk tipler, kekolar, havlu kullanmadan pis pis terini bırakarak makinalarda çalışan herifler, bunlarla mı uğraşacağım Allah aşkına, ne lan bu deyip gerekli aletleri, edevatları olabilecek en ekonomik şekilde alıp evde çalıştığımda çok oldu. Hiçbir şey de eksilmedi yani. Dediğim gibi göğüs biraz zor oluyor. Çünkü cable çok faydalı sıkıştırma adına. Onun eksikliğini hissediyorsun biraz. Yani bench sehpası olsa da bildiğiniz gibi bench zaten tamamen bir göğüs hareketi değil. Omuzlara da çok vuruyor. Aa, göğüste sıkıntı oluyor. Kanatta biraz sıkıntı oluyor evde çalışmak. E, bacakta da sıkıntı oluyor tabii. Bacak makineleri çok şey odaksal vuruyor kas gruplarına. Onda da sıkıntı oluyor. Hani koşuyla moşuyla kalp falan yaparsın ama quadriceps'i nasıl yapacaksın? Farklı bölgeleri nasıl yapacaksın? Ama triceps, biceps, omuz dediğim gibi yani böyle yani yüzde yetmiş falan oluyor yani. Hani atla deve değil yani. Biz de sonuçta yarışmaya hazırlanmıyoruz yani hani. Şimdi bunu bu kadar düzgün yapamayabilirim. Ağırlık arttı ya ama elimden geleni yapacağım. Dediğim gibi ağırlık arttıkça biraz böyle hani, hani burada yarım saat bekle, yavaş ve kontrollü indir. Biraz onlardan feragat oluyor ama asla işi maymunluğa döküp hani spor salonuna gelip yüksek ağırlıklar takıp hı hı şöyle hani sırttan böyle güç almalar falan o kadar şebeklik yapmıyorum en azından. Belli bir sınırı var yani. Çünkü tamamen ego lifting oluyor. Sakatlanma riski artıyor. Çalışmaya niyetlendiğin kas grubun çalışmıyorsun. Vardı bizim öyle bir hoca vardı. Takardı yirmi yirmi bu harekette. Şöyle atardı sırttan ya. Şöyle ya hocam lan çuval mı alıyorsun sırtına? Şimdi sen hareketi yaptın mı yani? Göya. Son bir maksimum set girelim. Burada amaç dört tane falan çıkartmak olur artık. on yedi on yedi yapalım. Yani ikişer kilo daha taktım. on yedi on yedi otuz dört desen, altı yedi kilo da bu Z bar desen, ya kırk kırk bir hadi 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 en baba kırk iki kilo. Ben zaten seksen dört kiloyum yani vücut ağırlığımın tam yarısı yani. Curl yapıyorum. Bence iyi. Bence iyi. Bu bayağı ağır oldu tabii. dört tane çıkarırız. beş olsa süper olur ama adam gibi dört taneyi tercih ederim. Bu, bunun ardından yine Z barla bu sefer dar tutuş yapacağız. Biraz daha şu bisepsin şu böyle noktasal hani zirvelerine, tepeciklerine biraz daha vuran. Yani bu biraz daha böyle kolun genelini çalıştıran bir hareketken o daha böyle odaksal hani şuraya bir e, tepecik inşa etmek adına cable yapıyor gibi. Ondan sonra da dumbbell'la iki tane hareket yapacağız. Bitti gitti, bu kadar basit. Bu tip aletleri evde çalışmaya niyetiniz varsa, sıfır almak istemiyorsanız sahibinden bakın. O kadar fazla işte kapatılan, devredilen spor salonları oluyor falan. Öyle ucuza satıyorlar ki ağırlıkları, kiloları, aletleri, barları oraya bir göz atmadan hiç sıfır almayın derim. Hele elinizde de nakit varsa, ben bir kere öyle yapmıştım. Gittim bir depoya. Adam kapatılan spor salonundan her şeyi toplamış.
Depoya gittim. Abi bir tane şundan, bir düz var, bir halter. Kilit ver abi, yıldız. Ha, dumbbell, cart çurt topladım, arabaya koydum gittim. O kadar ucuza gelmişti ki. Evet. Beş çıkmaz. Yoruldum. Şimdi ağırlığı indiriyoruz. Kaça çıkarttım? Yani on on oldu. Totalde on yedi falan işte. Su bile almamışım yani o kadar. Bu arada ben tam bir supplement düşmanı falan değilim. Genelde whey proteinim her zaman vardır. Ama onu her gün içmem bile. Hani bırak günde kaç tane içiyorsun. Spora gittiğim günler bile çoğu zaman unutuyorum ya da tadını sevmediğim için içmiyorum. Günlük vücut ağırlığım kadar belki protein alıyorumdur. Belki almıyorumdur bile. Çok dikkat etmiyorum açıkçası. Kreatin ara sıra kullanıyorum. Yılda iki kutu falan. iki üç ay efektif olarak hani onu kullanıyorum. Geri kalan aylarda onu da kullanmıyorum. Onun dışında magnezyum, B altı B on iki, hani genel vitamin, hani sporcu vitamin hapları falan. Çok böyle genel basit ürünler. Hani herkesin aslında kullanabileceği, yani spor yapan yapmayan herkesin kullanabileceği birkaç şey kullanıyorum. Yani kreatin monohidrat ile whey protein dışında özellikle başlangıç ya da orta seviyede, yani yarışma falan amacı yoksa bir insan ya da modellik ya da P T olmak fazla e, gerekmediğini düşünüyorum. Yani düşünmüyorum. Araştırmalar da bunu gösteriyor. Aslında çoğu supplementin yüzde yetmiş yüzde seksenlik efekti placebo. Bu sefer şuradan çok şeyden tuttuk. Cable makinesindeymişiz gibi. Şu şekilde şuraya kadar indirip vuruyoruz. Evet. Yanana kadar. Yanana kadar. altı, yedi fark etmez. Kas böyle yanana kadar, acıyana kadar devam ediyorum. Yıllarca düzenli olarak spor yapınca osuruktan detaylar fenalık geliyor insana. Fenalık geliyor yani. Setler arası dinlenme kırk kırk beş saniye, hadi bilmedim bir dakika olmalı, asla geçmemeli. Serdar Aktolga'nın çok beğenmediğim yanları da var. Çok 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 doğru söylediği şeyler de var. Onlardan birisi diyor ya, bir idman kırk beş elli dakikaya geçmemeli. Geçiyorsa problem vardır. Kesinlikle öyle. Hele bu gençleri görüyorum, salona geliyorlar. Ulan herif idman yaptığının iki katı muhabbet ediyor. Hele arkadaş grubu olarak gelenler üç dört kişi. Eyvah. Bütün mekanı kapatıyorlar, aletleri meşgul ediyorlar. kırk beş elli dakikaya geçemez abi bir idman. Geçemez ya. İdmanda bir sorun var o zaman ya. Ağırlık arttırmadım, aynı ağırlıkta yapıyorum.
Bugün hava kapalı burada ama serin değil, nem arttı. Normalde Bükreş Ankara ile aynı iklime sahip. Yazı kışı Ankara gibi düşünün yani. yüzde doksan beş aynı. Bugün ama inanılmaz bulutlu hava. Fakat yağmur da yağmadı. Güneş bulutların arkasında Karadeniz gibi. Pis bir nem var yani. Sıkışık, boktan bir hava. Kiloyu değiştirmiyorum. Çünkü üst üste yapıyorum çok dinlenmeden. Kol zaten yorgun. Üstüne iki hareket daha yapmayı planladığım için dumbbell'la. Bunu da artık yani kilo tak çıkar gerek. Tekrar arttırarak oraya ben bir iki tekrar eklerim. Fail'a kadar tekrarla yaparım. Yeterlidir zaten. Her harekette illa program yazıyorlar ya böyle hani salona girişte. beş, yedi buçuk, on, on iki. Ya bu bir taslak yani, onu takip etmek zorunda değilsin yani. Vücudun tanıdıkça, kendini bildikçe bazı şeyleri kendine ayarlarsın. Çok ilginç bir şey değil mi? Yani şey, koşmuyorsun, zıplamıyorsun, tırmanmıyorsun, yüzmüyorsun. Ayakta duruyorsun olduğun yerde bu kadar nefes nefese kalıyorsun. Garip yani, çünkü kalbe öyle bir baskı geliyor ki. Ya tüm vücudu sıktığın için yani durduğun yerde bu kadar böyle hani nefes nefese kalması insanın kalbinin hızlı hızlı atması çok ilginç yani. Ama sağlıklı bir bireyde çok hızlı toparlama beklenir. Bak ben şu an toparladım. O nefes nefes hal gitti, yüzde seksen gitti. Steroid kullanan arkadaşlar üstlerindeki tişörtü çıkarırken ölecekmiş gibi oluyorlar ya. Ölecekmiş gibi oluyorlar. İnanılmaz bir şey yani. Herif götünden soluyor üstünü değiştirirken ya. Nasıl oluyor arkadaş? Evet. Şimdi bununla işimiz kalmadı. Bir hareket daha göstereyim. Bazı günler eskiden daha çok yapıyordum, artık yapmıyorum. Ters de iyidir. Şu. Biraz böyle ön kolun şuralarına ama daha çok triceps'e de vuruyor. Biceps artı triceps çalışıyorsanız o gün iki kol grubunu aynı anda mesela. Bunu da yapabilirsiniz. Bu da tıpkı cable'da aşağı basıyor gibi. Spor salonunda. Kontrollü bir şekilde şuraları da şu görünüyordur inşallah. Kontrol etme şansım yok. Umarım görünüyordur. Şuraya da çok güzel şekillendirip çalıştıran bir hareket olur. Bütçe dostu öğrenci işi, memur işi, evde imkanı olmayan adam işi idmanımız devam ediyor. İkinci aletimizi alıyoruz. Dumbbell. Şöyle bir dumbbell. İki tarafta da ikişer tane iki kilo, yani dört dört sekiz. iki kilo da dumbbell'ın boş oldu. on kilo. Aynı anda iki kolla çalışılır. Ben çok konsantre ve doğru şekilde yapmaya dikkat ettiğim için tek kol tek kol çalışmayı seviyorum. Kolla birden yaptığımda sanki o kadar düzgün yapamıyorum gibi geliyor. Kaçıyor hareket yani. Tamamen size kalmış. Bir tip, ufak bir tip yani bir öneri. Kolu çalışmaya başlamadan önce şu kolu şöyle iki üç kere Dışa bakacak, içe bakacak avuç. Şöyle bir çevirin. Şöyle bir çevirin. Ondan sonra başlayın. Son derece basit bir şekilde. Şöyle mi geleyim, daha mı iyi görünür acaba? Yok şöyle. Saymıyorum. sekiz, dokuz, on. En fazla on saniye bekleyebiliriz. Çok değil. Yine şöyle bir ısıtıyorum. Full kolu. Bir kasıyorum. Bir asiti biriktiriyorum önden, laktik asiti. Sol daha zayıf. Çok büyük bir fark yok ama sağ kolumu, elimi kullandığım için ister istemez. on saniye bekliyorum. Hemen diğer hareketi yapacağım. Yani süper set ikisini birlikte yapıyoruz. Mevzuyu bitiriyoruz. Bu arada devam konuştuğum için dinlenemiyorum. Set aralarında sürekli konuştuğum için aslında dinlenemiyorum yani. Oldukça gövdeme neredeyse yapışık bir şekilde kolun şu kısmı sabit bir şekilde curl yapıyorum. Eziyorum, eziyorum, eziyorum. Gayet güzel şekillendiriyorum. Bunda kilo arttıracağız bu arada dumbbell'da, dumbbell'da. Aynı kilo kalmayacağız. Bir on saniye duralım. Bayağı terledim ben. Su vardı değil mi ya? İkişer kilo daha takalım. Çok da dinlenmeden set aralarında yordum kolu. Dün de omuz trapez çalışmıştım spor salonunda. Zaten her tarafım ağrıyor yani. Her tarafımda ağrı var yani. Bayağı sağlam bir idmandı dün. Yani göz, gözlere perde indirecek kadar. Oradan zaten her yerim ağrıyor. Oğlum ne kadar terledim. Gözüme gözüme iniyor ya. Bu arada bu bir ufak mide var. Çünkü sağlam yemek yiyorum. Çok pirinç yiyorum. Bu benim için problem değil yani. Ben bununla barışım. Hiçbir zaman dümdüz Cristiano Ronaldo gibi karnım olsun diye bir şey hedeflemedim. Böyle çiroz gibi görünmeyi hiçbir zaman sevmedim. Ben hep istedim ki kolum iri olsun, omuzlarım belirgin olsun, bacaklarım dolgun olsun. Hep derdim buydu yani burasıyla. Çok da kötü değil gerçi de. Hani ama kusursuz değil, kusursuzdan uzak. Biraz göbek var, yağ var orada yani. Bıdı bıdı yaptım, çok dinlendim. Ama yoruldum da ya. Bak yoruldu.
Bir tane daha yapamayacağınızı biliyorsanız yapmakta olduğunuzdan maksimum verim alın. Uf. Bir tane daha çıkmayacağını anladığında dediğim gibi o anda yapmakta olduğunu en azından iki tekrarmışçasına yani oradan öyle bir verim alacaksın. Kirliye gidecek yani işte. Yok, düğüne giyeceğim. Çünkü idmandan sonra bir arkadaşım düğününde giyeceğim. Go go boy <laughs> olarak davet edildim. Videolarda söyledim mi bilmiyorum. Bayağı bir insan biliyor. Bebiş oldu bizim. Üç dünyaya geldi, aramıza katıldı. Nöbetleşe uyuyoruz. Zaten gece uykusu falan yok yani. Paramparça. Dün de altı saat falan uyudum. Adam gibi uyku da yok. Öğünler kaydı falan filan yani işte neyse. Zor zor zamanlar. Ama önemli olan bırakmamak. Bir yolunu bulup önceliklendirmek. Yokuş aşağı yuvarlanmayacaksın. Ayağın tökezleyebilir ama komple yokuş aşağı yuvarlanmayacaksın hayatta. <clears throat> Oradan çünkü geri çıkmak çok zor olur. <clears throat> Gelmedi. Gelmedi. Aa evet, bir de öyle yapalım. Birer sette şey yapalım. Şu şekilde curl yapalım. Yani iyi bir gün değil. Yorgun bir gün. Ama verimli oldu. Güzel yani, çalıştı kaslar. Ee, on üzerinden bence gene yedi, yedidir yani. on üzerinden dokuz ya da on olduğunu şöyle anlarsın. Hani ardından duş alırken artık kolunu kıramayacak hale getirmişsindir. Biriken kandan ötürü kasıldığı için. Kafanı böyle böyle oynatırsın avucunun altında. O dokuz ya da ondur. Bu yedi. Yani üç yüz altmış çalışıyor gibiyiz kolu. Bu farklı hareketlerle hani her cephesine, ön kolun her cephesine, biraz böyle aşağılarda falan, hani şuradaki şu çizgiler. Böyle bir hedefliyoruz yani hani komple aslında böyle güzel hani komple bir şekillendirme amaçlayan. Kendimce bunlar benim yani yıllar içerisinde faydasını gördüğüm şeyler. Yani bilimsel kanıtlı şeyler falan değil. Ben de zaten hoca değilim. Yatırım tavsiyesi değildir yani. Benim yaşım otuz yedi buçuk. yirmili yaşlarında olanlar her türlü sportif açıdan, her türlü branş yani. Amaç neyse, yarışmak, işte sadece kişisel olarak kilo vermek vesaire, her açıdan her açıdan karşılaştırılamayacak derecede daha şanslı tabii yani. Gençlik bir daha geri gelmiyor.
beş sene sonra da bugün için bunları söyleyeceğim belki. O yüzden bedeninizin kıymetini bilmenizi tavsiye ederim. Sigara, alkol falan boş şeylere çok düşmemenizi, bedeninizi ihmal etmemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi hepimiz tökezleriz, düşeriz. Ama yokuş aşağı komple baştan sona en aşağı kadar yuvarlanırsak kötü olur. Oradan sonra çıkmak geri çok gözümüzde büyür. Yani çok büyük bir heroik bir şey gerektirir. O yüzden en iyisi o kadar yuvarlanmamak. İşte kısıtlı alet edevatla bir Z bar, bir tane de dumbbell'la evde bayağı yatağın üstünde biceps çalıştık. Evde spor olur, her yerde spor olur. İnsan istedikten sonra düzenli insan günde elli şınav da çekerek kollarını ve göğsünü büyütebilir bir noktaya kadar. Hiçbir alet olmasa bile yani. Dolayısıyla aksini söyleyenlere inanmayın. Sağlıcakla kalın.